Merhaba sevgili ikizler, sizlere bu videoda Aslan Dolunay'ının burcunuza etkilerinden bahsetmek istiyorum. E, bu dönem içerisinde yirmi sekiz Ocak'ta gerçekleşecek olan Aslan Dolunay'ı sizlerin iletişim alanınızda gerçekleşecek. E, oldukça hareketli bir iletişim trafiği içerisinde olacaksınız. Oldukça zihinselsiniz. E, çok daha fazla yazmakla, çizmekle, anlatmakla, öğrenmekle belki bu dönem içerisinde kendinizi meşgul ediyor olacaksınız. Aynı zamanda kardeşler ve yakın çevre ilişkileri, yakın çevre arkadaşlıkları da ön plana çıkıyor. Aslan'ın yaratıcı fikirleri, kalp enerjisi, çevresinin içerisindeki ilişkilerde sıcak ve cömert olma dürtüsü bu dönem içerisinde sizin için daha fazla ön planda olabilir. İlişkilerinize daha fazla neşe, karşılıklı birbirinizi koruma, kollama ve anlayış katabilirsiniz. Özellikle kardeşlerle, kuzenlerle, yeğenlerle kurduğunuz ilişki daha kalpten olabilir. Yaratıcılığınızı kanalize ettiğiniz bir alan olabilir. Bunun içerisinde yazmak, projeler, web siteleri olabilir. dokuzuncu evde yer alacak olan Kova stelyumu, Kova'daki gezegen etkileşimi de bu dönem içerisinde Güneş'in bu alanınızda yer almasıyla daha fazla fikirlerle, sosyal medyada belki basın yayın kuruluşlarıyla ya da bu araçlarla, bu mecralarla yaptığınız bir takım işler olabilir ve sizi daha fazla kendinizi ve düşüncelerinizi ifade etme zorunda bırakabilir. Hukuki konular, resmi ve devlet kurumlarıyla ilgili işleriniz de bu dönem içerisinde ön planda olabilir. Bir onay almak veya bir konunun hukuki süreci veya resmi sürecinin tamamlanması için çaba harcıyor olabilirsiniz. Gökyüzünde bildiğiniz gibi iki bin on dokuz Mart ayından itibaren Uranüs'ün Boğa burcuna geçmesi ve sizin bilinçaltı alanınıza yerleşmesi, gökyüzündeki gezegenlerin bu dönem içerisinde en azından Satürn'ün yıl içerisinde de birçok üç kez Uranüs'e kare yapacak olması hem bilinçaltınızın oldukça dolu olduğunu gösteriyor. Bırakmak zorunda olduğunuz belki bir takım alışkanlıklar ve kalıplar var. Her şeyin ötesinde kendinize bir konfor alanı yaratarak orada e, özel işlerinizle uğraşmak ve kendinizi geliştirecek bir takım e, hem de ruhunuza iyi gelecek işlerle uğraşmak arzusu olabilir. Daha fazla zihni sadeleştirmek, günlük planlarınızı veya günlük ritminizi bir düzene ve disipline oturtmak e, ve sizi yoran konulardan özgürleşmek bu dönemin teması olabilir. Kendinizi iş alanında, günlük hayat içerisinde veya fikirlerle uğraşırken disipline etmek, belki kendinize zaman ve emek anlamında bir düzen oturtmak için önünüzde fırsat var. Mutlu bir dolunay diliyorum sevgilerimle.